Aç bakalım ağzını. Aferin benim güzel kızıma.
Baba daha yemesem.
Meyve suyunu da iç, sonra kalkabilirsin.
Geldi.
Baba, biliyor musun anneannemle dedem öyle bir kavga etmişler ki anneannem dedemle konuşmuyor.
Az bile yapmış, ben sana söyleyeyim. Normalde dede dediğin Hulusi Kentmen gibi olur canım. Bizim şansımıza düşe düşe Erol Taş düştü anasını satayım.
Yaran nasıl?
Çok acıyor ya. Hadi bir öp de geçsin.
Haydi sofraya. Hadi.
Oo nemenem.
Evet.
Menemen oğlum, menemen. Yalnız şaka maka senin içinden de bayağı bir ev hanımı çıktı ya.
İltifat ediyorsun herhalde.
Tabii iltifat ediyorum canım. Ev hanımlığı bir kere dünyanın en zor mesleği. Düşünsene, tek başına bütün evden sen sorumlusun.
Evet, almayayım. Hadi başlayın.
Baba, burası ikinci kat.
Poyraz burada mı oturuyor?
Bakma baba, gariban adam.
Siz bekleyin burada.
Şş. Sen hiç gariban görmedin mi lan hayatında?
Gariban değil mi abi? Burası da gariban evi değil mi?
Değil.
Abi bence gariban evi. Adam da gariban. Üzülüyorum abi ben bu çocuğa.
Te Allah'ım ya.
Niye öyle lan telefonda posta koyarmış gibi konuşuyorsunuz?
Bizim Necdet genelde kibar bir adamdır. Yapmaz öyle şey.
Deyin ne diyecekseniz gideceğim.
Ne biliyorsan anlat. Merak etme. Kimse bir şey yapamaz sana. Bu arkadaşı tanıyor musun?
Yo.
<laughs>
Paraları o polisten alıp Mümtaz Amir'e verdim. Karşılığında da bana beş bin lira verdi.
Bunları savcıya da anlatır mısın?
Anlatırım.
Allah belanızı versin. Ne istiyorsunuz?
Benim sizden tek isteğim var. Başarılı bir kariyeriniz olsun. Hatta emniyet müdürü bile olun. Yani şimdi amirliğe kadar yükselmişsin. İşsiz güçsüz kalmanın ne anlamı var değil mi? Bahri'yi bitirmeme yardım edeceksin.
Nasıl yapacakmışım onu?
Nasıl istersen sana kalmış.
Adam benden on kat güçlü. Ben biterim, o bitmez.
Seçim senin Mümtaz. Bahri ile kendi aranda bir seçim yapacaksın.
Düşün taşın kararını ver. Yoksa yarın sabah kendini savcının karşısında bulursun. İyi günler.
Poyraz, babama bu saldırıyı kim yaptı?
Zafer diye bir adam.
Kim o adam?
Delinin manyağın biri.
Nasıl biri yani?
Deli manyak biri.
Ne iş yapar?
Delilik manyaklık.
Ay, ne güzel aydınlattın beni, sağ ol.
Ben bakarım. Aa, Bahri amca.
Ne haber Sinan?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne işin var senin burada?
Hoş bulduk kızım. Az seninle konuşalım. Yalnız.
Ne konuşacaksanız benim yanımda konuşun.
Bir müsaade et. Seninle de konuşuruz. Allah bize bir can vermiş. Başına da bekçi dikmiş. Adını da Poyraz koymuş.
Estağfurullah efendim.
Ne yapacağız biz seninle be Poyraz? Ha? Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal.
Allah beni bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim?
Gidebilirdin. Gitmedin. Benim hayatımı kurtarmayı seçtin. Kendi canın pahasına. Neden?
Başka bir şansım yoktu. Sizi öldürmelerine göz yumamazdım.
Gel.
Dört kişinin ölümüyle ilgisi olan birini bulduk müdürüm. Şahsın adı Poyraz Karayel.
Of, yine mi Poyraz? Geçen de geldi kulaksız cinayetiyle alakalı olarak.
Evet müdürüm. İki tane çocuk hastaneye götürmüş. Ee, ifadelerini aldık. Olay yerinin yakınlarında yaralı halde bulmuşlar.
Peki hala hastanede mi?
Yok müdürüm.
Anlıyorum. Tamam sen çık.
Lan bir zaferimiz eksikti ya. Üf, Allah kahretsin. Efendim müdürüm.
Mümtaz nerede bu Poyraz Karayel? Adam hastaneden kaçmış gitmiş, arkasında tam dört tane ceset var. Savcı soruyor hala birini getirmediniz diye.
Ya müdürüm hastanede birileri ziyaret etmeye kalkışmış evinde. Ben de bir ekip yolladım efendim.
Ya Mümtaz sen hasta mısın, kafayı mı yedin? Adam resmen mafya adına infaz yapıyor. Adamı alıp burada terleteceğinize bir de evine ekip mi gönderdin? Git al gel şunu.
Alamayız efendim.
Ne demek alamayız?
Alamayız efendim, alamayız. Çünkü adam bize çalışıyor.
Mümtaz sen ne diyorsun?
Senin canını bağışladım. Ama son sözüm hala geçerli.
Kızınızdan uzak durma konusu mu?
Bak Poyraz, sana saygı duyuyorum. Benim için canını ortaya koydun. Minnettarım. Ama bu işe müsaade edemem.
Senden müsaade isteyen mi var?
Ayşegül. Ayşegül.
Çık git hayatımızdan ya. Ne istiyorsun bizden? Biz sana ne kötülük yaptık? Bu adam senin hayatını kurtardı. Hala mı düşmansın?
Nasıl bize çalışıyor?
Ya müdürüm bana ne demiştiniz hatırlasanıza. Ne yap yap bu Bahri Umman'ı bitir. Ben de Poyraz'ı taktım peşine. O da gitti yanına girdi.
Oğlum bu adam meslekten atıldı.
E daha iyi. Hiçbir şey bulamazlar hakkında. Siz bana güvenin ya Poyraz sağlam adam.
Peki nasıl kabul etti?
Ya teşkilata geri geleceksin dedim, oğlunu alacaksın dedim falan.
Bak bir yamuk çıkmasın. Yoksa yakarsın kendini.
Yok müdürüm ya, niye olsun ya? Poyraz bizim için çalışıyor. Zaten şimdi onu alırsak operasyon mahvolur. O kadar emek verdik, boşa çıkmasın. Zaten çok az kalmıştı. Poyraz ipini çekmek üzereydi Bahri'nin.
Allah kahretsin ya.
Ya siz merak etmeyin, o iş bende.
Her şeyi bana rapor edeceksin, tamam mı?
Tamam efendim, tamam. Şimdi yan bastık ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.